Evet, hepinize merhabalar. Bugün çok önemli bir konu konuşacağız. Evlilik kurumu ve cinsellik. Evliliğin devam etmesi için cinsellik çok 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 önemli bir unsur her açıdan. Ve evlilikte cinsellik bir şekilde aşağı düşüyor mu? Evet, maalesef ki monotonlaşmış durumlarda özellikle düşebiliyor. Çoğu evlilikte de maalesef ki düşüyor. Bu kaçınılmaz bir son gibi gözükebiliyor. Ancak biz bugün özellikle 5 maddede, tabii geniş maddeler içinde birçok noktayı açacağız. Cinselliği nasıl alevlendirebiliriz? Cinsel yaşantıyı nasıl yükseltebiliriz? Bunları konuşacağız. Hemen başlayalım. Birinci maddemiz cinsel mitler. Bunu ilk defa duyuyor olabilirsin. Mit dediğimiz şey doğru bilinen yanlış bilgidir. En sıkıntılı şey doğruyla yanlışın birbirine karışmasıdır aslında hayatta. Cinsel mitlerde cinselliği nereden öğreniyoruz daha çok? Aslında çok sağlıklı yerlerden öğreniyor muyuz? Hayır. Gazetelerden öğrendik küçükken. Dergilerden öğrendik. İzlediğimiz filmlerden maalesef ki, şimdi ismini çok söylemek istemiyorum, öğrendik. Bu sefer bu bilgiler çok doğru mu oldu? Hayır. Birçok mit örneği var. Öncelikle cinsel mitleri bir konuşmamız lazım. Yani gerçekten Google'a cinsel mit nedir, cinsel mit örnekleri yazıp şöyle bir bakacağız. Cinsel mitler nasıl bakacağız? Mesela ben hemen bir ekran başına birkaç tane size bir örnek vermek istiyorum. İşte ilk ilişkide kadından oluk oluk kan gelir. Mesela bu böyle bir şey eğer acılı ağırlı bir birleşme yoksa beklenmez. Yani öyle bir mekanizma orada yoktur. Veyahut da erkek başka bir şey düşünürse erken boşalması, denetimsiz boşalması çözülür. Ya da örnek veriyorum, işte cinsellikte şu ayıptır, cinsellikte şu yapılmaz gibi birçok mit, yani doğru bilinen yanlış bilgi vardır. Bunları da böyle bir göz gezdirmenizi isteyeceğim. İlk başta birinci maddemiz bu olsun. Bir kökeni bir çözelim. Yani doğuş, daha doğrusu geçmişten hangi bilgileri almışız? Bunlar doğru bilgiler, bunlara bakalım. İkincisi ise cinselliği engelleyen faktörleri bir ortadan kaldırmamız lazım. Bunlar ne olabilir? Ses olabilir. Ses gidecek korkusu olabilir. Ses geliyor durumu olabilir. Sizin dikkatiniz bozulabilir. Isı olabilir. Yani cinsellik öyle bir olgudur ki cinsellik ne aşırı sıcakta ne de aşırı soğukta ya da ne aşırı sesli bir ortamda. Yani birazcık dinginlik de isteyen aslında ortamına göre, tabii ki çok alevlendiyseniz, yani eşik artık 10 üzerinden 7'nin 8'in üzerine çıktıysa bazen hiçbir şey dinlemez. Ne koku dinler, ne ses dinler, ne renk dinler. Ancak şimdi evlilikte sürekli bu haz, bu yükseklik durumu her daim oluyor mu? Olmuyor. O zaman engelleyen faktörleri düşüreceksiniz. Yani geniş aile evinde yaşıyorsan kapıyı kilitleyeceksin. Çocuk girecek mi diye kapıyı kilitleyebilirsin. Veyahut da işte güvenliğini alabilirsin. Önlemini alabilirsin. Ses geçirmez bir yerde olabilirsin. Yatağını düzeltebilirsin. İşte bakıyorum onun dışında işte terliyor olabilirsin. Terlemeyi daha çok nasıl çözebilirim? İşte kuruluk olabilir. Kuruluğu nasıl çözebiliriz? Acı olabilir, ağrı olabilir. Bu arada tabii ki şunu iliştirmem gerekiyor ki acı ağrı durumları var ise ilgili uzmandan destek almak lazım. Öncelikle tıbbi organik problemleri Dışlamak. Ancak sonrasında psikolojik de destek almak gerekiyor. Onlar ayrı bir konu. Ancak sen şöyle bir çift olarak bir bak. Neler bizim için engel, onları bir bul. Üçüncüsü ise en önemlisi bana kalırsa da cinselliği konuşabilmek. Yani şimdi siz artık dini, kültürel, evrimsel, evrensel, psikolojik her anlamda birbirinizin helali, çifti, meçi, her şeysiniz. O yüzden her şeyi yapabilirsiniz. Yani burada her şeyi bu arada konuşmak demek, yapmak demek zaten değil. O yüzden konuşun. Yapmak zorunda değil karşı taraf ama konuş. İşte ben cinsellikte şunu isterim. Yapmayabilir karşı taraf. İstemeyebilir. Bu arada denenmeye de çalışılsın deriz. En azından dene. Yani yeni bir tat yemek gibi, yeni bir tat tatmak gibi düşün. Ama yapmayabilir. Ama konuşmak durumundasın. Yani konuş. Burada maalesef ki kadınlarımız çok baskılanabiliyor. Bu arada erkekler de baskılanıyor ama erkekler daha çok maskülen noktada baskılanıyor. İşte mesela yumuşak penisle gurur duyamamak gibi. Hayır, her zaman sertleşecek değilsin. Tabii ki de o gün yumuşak yumuşak penisle oynama egzersizlerimiz var yani ödev olarak verdiğimiz. Yumuşak penisle de bakabilirsin. O da haz alıyor. Onunla da sürtünüp devam edebilirsin. Mesela şunu sorabilir bir erkek. Ben sertliğim gidince sen ne hissediyorsun? Ya da kadın diyebilir ki ben kendim çok yüksek hissedince sen beni hafif kadın olarak mı? Mesela böyle bir mit vardır. İşte kadın cinselliği çok iyi yapıyorsa hafif kadındır. Önceden çok tecrübesi vardır. Veyahut da daha farklı. Hayır, değildir. İçinden geliyordur. İçgüdüseldir. Birçok neden olabilir. <clears throat> O açıdan da cinselliği konuşabilmek lazım. Ne istiyoruz? Herkes de çünkü farklı farklı. Kimisi kulak memesinden hoşlanır, kimisi sürtünmekten hoşlanır, kimisi daha sert bir cinsel ilişkiden hoşlanır, kimisi daha soft bir cinsel, kimisi öpüşmek, kimisi koklaşmak. Herkese göre farklılaşabilir. O açıdan konuşabilmek çok önemli. 4 diyoruz. Cinselliği renklendirebilmek. Şimdi her gün makarna yenmez, her gün pilav yenmez gibi olacak ama pilavı da yoğurtlu yiyebiliriz, ketçaplı yiyebiliriz gibi gibi. Yani burada koku önemli. Mesela koku bana kalırsa en önemlisi. Yani karşı taraf mesela biri bana dese ki ya kokuyorsun yani partnerim. Derim ki ya tamam neyi düzeltebilirim? Örnek veriyorum. Yani o yüzden mesela koku çok önemli. Hijyenimize çok dikkat etmek lazım. Bunu kokuyu da bu arada renklendirebilmek, ben hani aşağıdan başladım ama renklendirebilmek, yani şu kokuyu sıksan, şunu yapsan veyahut da başka kokular deneyerek gelmek, işte yine konuşabilmeye bağlanıyor. Onun dışında iç çamaşırı. Mesela erkekler bu noktada çok maalesef ki geri planda kalıyor. Yani sadece kadından beklemeyeceksin. Kadın da sende, tamam psikolog erkeği <laughs> burada reklam gibi oldu ama çok şey bir erkek beklemiyor belki de ama sen de birazcık özen göster. Kokuna özen göster, çamaşırına özen göster, duruşuna önem göster, biraz kilona önem göster. Göstermeye çalış en azından, çabanı görsün karşı taraf deriz. Renklendirmeye çalış, role playing'ler yap. Fantezik olarak düşün.
Yani düşünceyle eylem aynı şey değil ki, her şeyi düşünebilirsin. Yani düşünce eyleme dönecek diye bir şey yok. Role playing yapabilirsin. Farklı kıyafet, farklı yer olabilir. Bunları lütfen yapmaya çalışalım. Müzik olabilir, oyuncaklar olabilir. Ben çoğu çiftime öneriyorum, bir erotik shop'a gidebilir. Bir bakabilir, bak, almak zorunda değilsin. Gez, gör. Bilinçlen. Kendi arandaki bir oyun olarak düşün. Zaten cinsel problemlerin çok yüzdelik anlamda yüksek olması, oranının yüksek olması çok birleşme odaklı olmaktan, çok konuşmamaktan, hadi yapacağız, zorundalık, bunu oyun haline getireceksin. Cinselliği oyun haline getirmeden, renklendirmeden maalesef ki alevlendiremezsin. Ve 5 diyoruz. Cinsellik zamanları planlamak ve cinselliği birleşmeden ibaret görmemek. Şimdi önce birincisini açıklayayım bu maddede. Özellikle vardiyaları olan oluyor, nöbetleri olan oluyor. Gerçekten hani çiftlerimizde en çok cinsel problem gördüğüm çiftlerimiz vardiyaları olan, nöbetleri evde bir türlü aynı frekansta kalamayan insanlar. Bir akşamcı bir sabahçı olmuyor. Bunları biraz planlayabilmek gerekirse gerçekten hani amillere bunu genel olarak söyleyebilmek ya da hadi diyelim ki ortada bir 2-3 saat bir zaman dilimi var. Burada biz bir şeyler yapacağız. Bu arada o bir şeyler yapmayı lütfen özellikle erkekler zorundalık olarak görmeyin. Çünkü burada biz birleşme ve sertlik istemiyoruz. Öp, kokla, soyun, dokun, oral uyar, uyarıl, sürtün, mastürbasyon yap, kendine yap, izle, o sana yap. Her şey olabilir. Her şey. O yüzden de cinselliğe zaman ayır. Bak, birleşmeye zaman ayır demiyoruz. Koitusa zaman ayır demiyoruz. Ama cinselliğe bir zaman ayır. Gerçekten bu çok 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 önemli bir konu ve cinselliği birleşmeden ibaret görmeyelim diyoruz. Tabii buraya yazmadım ama yine destek almaktan kaçınmayın. Çünkü sizin göremediğiniz şeyleri üçüncü bir göz görebilir. Bizler gibi psikologlar, psikiyatristler, bu alanda çalışan insanlar da özellikle bunları fark edebilir çift terapilerinde diye de düşünerek bu videoyu sizlere çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Cinsellikle ilgili o kadar çok konuşasımız var ki aslında bakacak olursak, ama böyle bir genel bir maddeler halinde de sizlere anlatmak istedim. Tabii ki herkesin bambaşka 50 tane de madde söyleyebilirsiniz ve renklendirebilirsiniz. Ancak ben bunları sizlere özetlemeye çalıştım. Kendinize iyi bakın.